Videomu Twitter'a özel çekiyorum arkadaşlar. Bankacılık sistemiyle alakalı. Bankaların arkadaşlar BDDK'ya ve diğer kurumlara yapmış olduğu uyarı niteliğindedir. Yani bankanın bir rasyosu vardır. Bu rasyonun dışına 2017'den beri çıkmış olduklarını BDDK'ya söylerler. BDDK'da her şeye güzel bir şekilde baktığı için devam demiştir. Ama ben bankaları gerçekten <laughs> şaşırıyorum. Bankanın dediği tabir şu: biz bildiğin legal dolandırıcı olduk. Evet, budur. Peki her yerde neden mantar gibi katılım bankaları peyda oldu? Hiç düşündün mü? Çünkü bunun rasyoları arkadaşlar, yani bu bankacılık denetleme kurulu belirlemiş olduğu rasyolardan tamamıyla kat ve kat üstün. Yani Merkez Bankası aslında bunlara bu manevra yeteneğini sunarken belli bir cüzi harç vererek arkadaşlar batma riskinden de azade olmuş oluyorlar. Ne demek bu? Ben kredi verirken arkadaşlar bir varlığıma karşı 1000 kredi verebiliyorum. Ama tamamıyla bilançom bu krediye vermeye uygun değil. Yani arkadaşlar ben batsam, batmak ne demek? Bir defa bunun tanımını yapmak lazım. Batmak, alacağım ve borçluların aynı anda bankaya gelip talep etmesi. Tabii ki bu ülkemizde muhkim değil, toplumsal olayı Amerika yaratmadığı sürece ülkemizde mahfuz olmaz böyle bir durum. Merkez Bankası çekirdek çitleyip şunu der: ya bro sen devam et, arkanda ben varım, Mahoam var. Yani sen bana cüzi bir katılım payı vererek arkadaşlar ben seni batmaktan kurtarırım. Aynı anda müşteriler gelip parasını istese bile aynen be kardeş ben sana veririm. Yani katılım bankaları aslında Merkez Bankası'nın ana iştigal konusu olan esas sözleşmesinde yazdığı gibi kredi vermez olayının aslında delinmişidir. Yani şu: ben para satamıyorum, enflasyon yaratıp bir talep enflasyonu yaratırken bu bankalar aracıyla ben çakayım. Yani sen dolaylı olarak ana iştigal konuna, yani ana esas sözleşmene aykırı hareketlerde bulunuyorsun. Aynen öyle. Türkçesi budur. <laughs> Yani ben Cumhurbaşkanı olsam ya da başbakan, yani öyle bir sistem ki ne olacağımı da söyleyemiyorum. Cumhurbaşkanı aslında pasif bir görevdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin emniyet kemeridir. Yani kanun gerçekten anayasaya çelişen veya gerçekten bir kanun koymak için ondan geçmesi lazım. Ki bu geçmişte kaldı. Yeni sistemde Cumhurbaşkanı anayasaya aykırı olarak kanun hükmünde kararname çıkartıp yürürlüğe sokabiliyor. <laughs> Oğlum sizde hiç akıl yok ya. Neyse boş ver. Bugün konumuzun gündemi değil. Gündem maddemiz değil. Peki şunu söylemek istiyorum ben size. Bu kısmı önemli. Ben gerçekten yürütmeden sorumlu, yürütme derken öyle yürütme değil ha. Yani ülkenin işleyişinden sorumlu başbakan olsam, bir defa ben kamu bankalarının toplamının 2 katı kadar özel banka isterim. Neden? Toplam iş hacminin belli bir kısmı bana gelsin. Ve gerçekten vermiş olduğum hizmetlerin bir kısmını kendimize mahfuz kılarız. Özel sektörle bunu paylaşmak istemem. Özellikle bazı veri tabanlarının bunların istihbarat sistemleri vardır. Mesela atıyorum, confidential mı lan bu bilgiler? Söyleyeyim mi? Atıyorum Garanti Bankası'nın Abaküs. Neyse isim vermeyeyim ben. Atıyorum bankaların istihbarat yani mali tahlil ve istihbarat departmanları arkadaşlar belli bilgilere haiz oluyor. Yani bunları satabilirler mi? Satmayı bırak. Belki Yunanistan'ın ve Hollanda'nın atıyorum Katar'ın yani burada banka açmak gerçekten mahrem bilgileri ele geçirmeye yarayan bir kurum. Yani bazen burada para kazanmak değildir amaç. Bazı bilgilere ulaşmaktır. Neyse konumuz bu değil. Bankacılık sistemi gerçekten arkadaşlar can çekişiyor. Özellikle ama ellerini ovuşturuyorlar. Neden? Çünkü ne olacaklarını biliyor. Yani belli bir duruma ayrılmış durumdalar. Nasıl bir durum? Ne olacaklarını biliyorlar. Gerçekten biliyorlar. Yani kim gelirse gelsin bu ülkede arkadaşlar faizin öyle bir yükseleceğini biliyorlar ki ellerini ovuşturuyorlar. Çünkü reel sektörle arkadaşlar bankacılığının savaşını göreceğiz. Bunu Amerika 2005'te yaşadı ve 2008 kriziyle karşı karşıya geldi. Hatta öyle ki pilotlar, işte doktorlar, mühendisler bankacılık sektöründe iş görmeye başladı. Yani yüksek matematik bilgisine sahip olan insanları reel sektörden koparan bankacılık düzeni bu sistemde bunları istihdam etmiştir. Aynı durum bizde vuku bulabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Ben %20'ye yakın bir işsizlik oranı bekliyorum Türkiye Cumhuriyeti'ne. Neden? Hükümetin başlıca görevi arkadaşlar anayasal düzlemde işsizlikle mücadele, iş aş bulmak vaadiyle arkadaşlar iş gücü yaratmaktadır. Bazen tek başına bu gücü elde edemez. Özel sektörden yardım ister. Bunu da faiz indirimiyle yapar ama sen dış ticaret açığını görmezden gelip yaratmış olduğun enflasyondan sonra arkadaşlar düşük faiz doktrinin beyhudedir. Bunu böyle çözemezsin. İşte böyle beyin olmadığı için adam yani neden biz bu haldeyiz diye kendi kendine soruyordur da ama denklemin sonucunu bir türlü getiremiyor. Neden? Verileri hatalı. Yani sen sürekli diyor ki biz borçlanamıyoruz. O yüzden enflasyon var. Ya tamam da arkadaş asıl sorun değil ki sen geçmişe çok değil yani bundan 100 sene önceye baksan Atatürk'ün durumuna baksan zaten hani biraz kopya çeker insan sevmese bile. Yani kapitülasyonlar her yerde. Merkez Bankan özel değil. İkinci sen dış ticaret verilerine bakmıyorsun. Yani her şey borçlanmayla olmaz arkadaşlar. Para basmayla olmaz. Bu düzen böyle gitmez. Yani özellikle bankacılık krizinin yani ülkemize yarattığı durum gerçekten bir çıkmaz bir açmaz.
Neyse, yarın canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bugün bu kadar, yani ben bir konuşayım dedim, anlatayım dedim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım ama keşke burada bir gençlik olsa da bir şeyler sorsa biz onlara bir cevap versek. Hani bana öyle bir soru sor ki senin ne kadar zeki olduğunu anlayayım. Bu benim lafımdır ha, çalmayın. Neyse, çalın arkadaşlar. Bilgi yayıldıkça, paylaştıkça güzeldir. Yani aydınlığa ancak böyle kavuşabiliriz. Hepimiz birer birer ışık olacağız. Bu şekilde ülkemizi kurtaracağız. Yani Birleşik Kıbrıs Cumhuriyeti'nden tut da arkadaş güneyimizde peyda olacak Kürdistan. Yani bunlar bizim yaşanacak makus talihimiz. İnşallah görmezsin diyorum ama düşmanı tanıdığın için ben şunu söylüyorum. O gazı alacaklar. O kara parçasını alacaklar. Başka bir şey yok. Hadi kendinize dikkat edin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.